Merhaba, hepimize geçmiş olsun. Ben Tınaztepe Galen Hastanesi psikiyatri uzmanıyım. Hepimizi üzen zor zamanlar geçiriyoruz. Zaman zaman hepimiz çaresizlik hissi yaşayabiliyoruz. Böyle dönemlerde korku, çaresizlik, güvensizlik, zaman zaman gelecek kaygıları, uyku iştah problemleri yaşıyor olabiliriz. Bazı bireylerde deprem anını yeniden yaşantılama, rahatsız edici rüyalar görme, sürekli tetikte olma hali, gergin hissetme, tahammülsüzlük, odaklanma sorunları gibi akut stres bozukluğu belirtileri görülebilir. Genellikle bu belirtilerin ilk ay içerisinde geçmesini bekleriz. Ancak bazı hastalarda travma sonrası stres bozukluğu, uzamış yas, yas reaksiyonları, majör depresyon ya da kaygı bozuklukları da gelişebilir. Travma yaşayan bireyin mümkün olan en kısa sürede psikiyatrik muayenesinin yapılması, gerekli ruhsal desteğin sağlanması, ihtiyaç halinde tedavisinin planlanması gereklidir. Yakınlarınızın yanında olmak, deprem anındaki yaşantılarınızı ve duygunuzu istiyorsanız paylaşmak, dertleşmek, konuşmak, uyku ve beslenme düzeninize mümkün olduğunca dikkat etmeye çalışmak bu süreci daha kolay atlatmanıza yardımcı olur. Zor günlerden geçerken paylaşmak bizi iyileştirir.